Evet dostlar, herkese selamlar. Ee, ufak bir değişiklik var. Gözlüğü takmak zorunda kalıyorum artık. Gözler ciddi yoruluyor söylediğimiz gibi. Ee, yirmi üç Ekim Bursa at yarışı tahminleriyle karşınızdayım. Öncelikle onu söyleyeyim. Bursa'yı yorumlayacağız bugün. Geride bıraktığımız günde yer yer başarılı olduğumuz, yer yer böyle tahminimizin dışında giden yerler oldu ama özellikle Chance of Meloş konusunda tebriklerimi ileten birçok dostum oldu. Tam yarış istediğimiz gibi, kafam, kafamızda koştuğumuz gibi gitti. Sıralı ikilisi doksan liraya kadar verdi. İşte aşağıdan Yasinda demiştik. Baktığımızda bir Lucky Foot'un anneden kardeşiydi. Bir Luxor temsilcisiydi. Güzel geçti. Aslında bir nevi çok mükemmel değil ama birazcık işte ikili mikili derken biraz güzel geçti bugün Ankara. Kocaeli'de de son ayakta verdik. Her ne kadar çok yakını yazdık. Bir abimizle bayağı hatırı sayılır bir oyun yazdık. Son ayakta çok yakını yazmadık. Eledik biraz. bir üç beş sekiz falan bırakmıştık. Oradan gittik. Artık darısı yarın İstanbul ve Bursa'ya diyelim. Şimdi sözü fazla uzatmadan Bursa'ya geçelim, yorumlayalım. Sonrasında yine ufak birkaç bilgi de veririz. Şimdi yarın Bursa'da dokuz koşulu bir bülten var baktığımızda. Bölünen maiden'lar var. Bundan sebep dokuz koşu var. Şimdi bölünen maiden'ın ilk ayağıyla başlıyor altılı, birinci altılı. Baktığımızda ben dokuz numaralı Silent Rain'le başlamak istiyorum. Bir Bosporus temsilcisi. İlk çıktığı kum yarışında üçüncü kalmıştı. Bugün gördüğü çim yarışının ardından tekrar kuma dönmesiyle benim yarın yarış favorim dokuz numaralı Silent Rain. Nevzat Avcı idaresinde bu rakiplerini geçebilir. Daha sonrasında dört numaralı Karaoğlan'ım son yarışında yapmış olduğu ikinciliğinde bir faulden dolayı ya da aprantisinin hafızam beni yanıltmıyorsa kilosunu tutturamamasından dolayı en geriye atılıp derecesiz sayılmıştı. O en sonundaki baktığınız o sıfır yazana hiç aldanmayın, öyle söyleyeyim ben size. Aslında o günkü sıfır yazan yeri tekrar ikincilik, onu belirteyim. Daha sonrasında e, bir numaralı Charlie Boy ekürüsü ile beraber Funky e, Fred ekürüsü de ki bir numaralı e, ismin Charlie Boy'un ülkemize yeni gelen My Boy Charlie'nin yavrusu olduğunu belirtelim. Ben çok daha yaş aldıkça uzayan mesafelerde çok daha etkili koşmasını bekliyorum. üç numaralı Junior Mafia İzmir'den gidiyor. Cemşen e, Tekbiyat'a inanıp gitmiş. Mutlak kuponlarda bulunsun diyorum. Ve sekiz numaralı Lightning Energy, muhtemelen Lightning Energy yazmaya çalışmış at sahipleri fakat olmamış. E, ben idmandaki işlerini çok beğendim. Bunun altını özellikle çizeyim. yirmi dört gün arayla buraya gelen isim Oğuz Eren de bölgenin e, başarılı binicilerinden. Ben beğeniyorum stilini. E, Az ama öz binen kardeşlerimizden. Özetleyecek olursak numarasal olarak bir şablon olarak vereceksek dokuz, dört, bir, üç, sekiz şeklinde bir sıralama yaptım ben ilk koşu için. İkinci koşuya geldiğimizde satış iki mücadele, üç yaşlı Arapların bin iki yüz çimde mücadelesini izleyeceğiz. Ee, ben burada bir ismi rakiplerinden çok fazla önde tutmakla beraber çok isme şans verdim. Şimdi bu isim kim diyecek olursanız ki çok da e, ilk yarış hayatına başlarken de çok fazla adından söz ettiren bir isimdi. Kim o? Bir numaralı Kazanlı'dan bahsediyorum. Burayı ya bir numaralı Kazanlı kazanır ya da çarşı karışır olarak ben yorumluyorum. Şöyle ki ilk rakibi iki numaralı Ahmet'in kızı. Ben önceki yarışlarında bir iki yarışında böyle önde kaçmıştı. Hep bitirememişti. Ben bugün olur bugün olur diye hep uğraşmıştım. Son yarışında yazmayıp son yarışında beni avlamıştı Ahmet'in kızı. Fırat Aslan kazandığı aprantisiyle devam ediyor. Yarın yine söz sahibi olabilir. on üç numaralı Haşimoğlu son İstanbul yarışında bugünkü binici aprantisi böyle ekürüsüne fayda sağlamak amacıyla böyle sola doğru böyle bir biçmişti adeta rakibini. Ee, yani ekürüsüne biraz fayda sağlamak için yapmıştı. Ee, yarın iyi koşabilir e, bir sönmez yavrusu. Daha sonrasında beş numaralı Gözyaşı Otu, on iki numaralı Göz Nuru. Bu isim ben kayıtlı bir galobunu göremedim, bulamadım. Son bir tane lider formda bir tane vardı. Bir Kaysber temsilcisi Çelik Mavi ile tam kardeş. Nasıl koşar, ne yapar en ufak bir fikrim yok. Ama Kaysberg'leri her zaman yazmak <laughs> normaldir. elli kilo Ali Can İnci. Muhtemelen çok hazır değil ama yine de ben buranın denk güçler olduğunu düşünüyorum. Yazılması gerekir diye düşünüyorum. yedi numaralı Ernaz, bu isme de dikkat diyorum. Bu isim de yarın çok şanslı olabilecek bir isim ve üç numaralı Çoban Gülü diye ben çoğalttım. Dediğim gibi bir numaralı Kazanlı ve diğerleri olarak ayırdım. Rakipleri bir, bir slash çekin böyle yazarken şablonunuzu. iki, on üç, beş, on iki, yedi ve üç şeklinde sıralamamız. Üçüncü koşuya geldiğimizde şart dört bir mücadeleyle karşı karşıyayız. dört ve yukarı yaşlı Arapların mücadelesinde bin sekiz yüz metre kumda. Şimdi üç numaralı Baba Medet artık yarış başlıyor. Bayrak e, indiriliyor. Direkt öne gidiyor ve finish çizgisinde aynı şekilde görüyor. Yani liderliği kimseye vermeden aynı şekilde bitirebiliyor. E, artık bu grupta da ben kazanmasını bekliyorum. Yani çok fazla bir sürpriz olmayacaktır kazanması. Tabii ki en ciddi rakibi bir numaralı Bombacan olacak. O da daha ziyade ön tarafları isteyen bir isim ama Baba Medet kadar ayağına seri bir isim değil. Daha sallı, daha iri, hatta İngiliz yapısı olan böyle bir İngiliz atına benzer. Çok yakından İzmir'de koştuğu zaman çok yakından görme şansı olduğum atlardan bir tanesi bir numaralı Bombacan. Ben üç numaralı Baba Medet'in yine kazanmasını bekliyorum. Dediğim gibi rakip yazmak isteyenler bir numaralı Bombacan'ı ekleyebilir. Ama benim bankom üç numaralı Baba Medet.
Geldik üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin yüz metredeki handikap on beş mücadelesine. sekiz safkan kayıtlı. Ben beş numaralı Star Scream'le başlamak istiyorum. elli dokuz kilo Mehmet Akyavuz idaresinde ben yarın yarışı kazanmasını bekliyorum. Şartlar tamamen lehine. Benim alternatif bankomdur ilk altılı özelinde. Çarşı karışırsa neler olur? Henüz yeni meydandan çıkmış olsa da tam bu mesafeleri isteyen Hostin'in kardeşi. Eğer biraz da böyle birkaç damla yere yağmur düşerse hem Smart Robin hem anne hattından Hostin'in olması sebebiyle uzun mesafeyi çok iyi yapan uygun sikletiyle yedi numaralı Zirconium en ciddi rakibi olur. üç numaralı April One son yarışında kazanmasını beklediğim isimlerden bir tanesiydi. O gün ne yaptığına inanın ben çok anlam veremedim. Üçüncü kalmıştı. Ben yine bugün vazgeçmeyeceğim isimlerden bir tanesi. Kusura bakmayın. Ee, yaz geçse de konuş, konuştukça e, su ihtiyacı oluyor. Kusura bakmayın bu yüzden. Ee, dediğimiz gibi Zirconium en ciddi rakibi beş numaralı Star Scream'in, fakat üç numaralı April One bu mesafeleri hep iyi koşabilecek kapasitede bir isim. Mutlak yazılsın diyorum eğer beş numaralı Star Scream'i tek yazmıyorsak. Ve dört numaralı Çınar Bey, ben son yarışını Burak kardeşim idaresinde yaptı. Burak Akçay idaresinde. Ben çok beğenmiştim o gün. Ben bugün tekrar e, bu grupta iddialı olabileceğini düşünüyorum. Özetleyecek olursak beş numaralı e, Star Scream benim e, alternatif bankom, kazanmaya çok yakın diyorum. Fakat e, çarşı karışırsa yedi numaralı Zirconium, e, daha sonrasında üç numaralı April One ve e, dört numaralı Çınar Bey özellikle devreye girer. beş slash yedi üç dört şeklinde şablon sıralamamız. Bir sonraki koşuya hemen geçelim. Handikap on beş, dört ve yukarı yaşlı Arapların bin beş yüz metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. Burada Yamak iki sınıfındaki aprantiler at binecek. on iki safkan kayıtlı. E, apranti yarışlarında ilk yapmanız gereken e, atın performansından ziyade ilk önce ben aprantilere bakıyorum. Tabii ki atın performansı çok önemli. Eğer üzerinde çok vasat bir apranti varsa bazen kötü sonuç çıkabilir. E, fakat e, öncelik olarak mesela şu an burada bilmiyor at, fakat işte Mert Gökalp Arslan var mı mesela burada? Yok. İşte Mert Gökalp Arslan olabilir, işte Ercan Çankaya olabilir. Bu gibi yetenekli aprantileri gördüğünüzde ismine cismine bakmadan atın direkt yazmanız lazım. Çünkü yarış zekası her şeyin önüne geçer yamak yarışlarında. Bundan dolayı birazcık ben geniş tuttum burayı. dokuz numaralı işin bilir. elli kilo Kürşat Yılmaz. Ben her ne kadar son İstanbul'da yapmış olduğu ilginç faulü sevmesem de Ben yarın yine söz sahibi olabilecek isimlerden bir tanesi olarak düşünüyorum ki sürekli adını duyduğumuz isimlerden bir tanesi sahada. Bugün kazanır, yarın kazanır denilen isimlerden biri. Bomboş kilo ve apranti yarışını bulmuş. Çok güçlü de bir kardeşimiz Kürşat. Ben biraz e, yarış içerisinde özellikle onlara da dikkat ediyorum. dokuz numaralı işim bilir yarın benim favorim. bir numaralı yarışsa ağır kilosuna rağmen artık ekürünün baş aprantisi Yunus Emre Yüksel'le bu rakiplerinden çok daha iyi biniyor Yunus. Mutlak şanslı olacaktır. Daha sonrasında üç numaralı Muhsin artık toparlanma sinyalleri verdi son ikinciliğiyle ve Fırat Aslan var üzerinde. Ben üç numaralı Muhsin'in de yarın iyi koşmasını bekliyorum. Daha sonrasında iki numaralı Bavepir o gün e, ismini tam hatırlamaya çalışıyorum Safkan'ın da Akdamar'a binmişti Kaan kardeşim. Abi bu atla kazanırız biz İzmir'e gelmeyelim dedi. O gün İzmir'e plan yapmamıştık mesela. E, o gün Kaan kardeşim söylemesine rağmen ben dedim ki bak Bavepir rakibimiz olur. Ağır sahayı sever dedim. Yok abi geçeriz onu demişti. O gün Bavepir ağır sahayı bulduğunda hiç affetmedi. Çetin Taş da bölgenin e, aranan aprantilerinden ağır kilo. Ağır kilo dediğinizde direkt Çetin'e gider bütün oklar. Çetin Taş'a. Ben yarın şans vereceğim isimlerden bir tanesi olacak. Daha sonrasında dört numaralı Baskaza, her ne kadar aprantisini çok beğenmesem de bir Kaysberg temsilcisi son yarışını kazanarak geliyor. Mutlak yazılmalı diye düşünüyorum. Ve son olarak ben altı numaralı elli beşin de ben Cem Altun kardeşimizi de beğeniyorum. Şans verildiği takdirde onun da iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Özetleyecek olursak ben burayı çok kalabalık tuttum. dokuz numaralı işim bilir altmış yedi gün arasına rağmen benim favorim. bir, iki, üç, dört ve altı numaralı safkanlarda rakipleri sıralı olarak, sırasız olarak her türlü çok at yazmanızı öneririm burada. Tabii ki vardır takibinizde bir isim, mutlak onu da ekleyin derim. Öncelikle aslında şöyle bir parantez açalım. Her şeyden önce mutlak biz bir şeyleri görüp size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Fakat kendi gördüğünüz, kendi ya bir önceki yarışından not almışsınızdır. At kapandı, gelemedi bilmem ne. Bunları da mutlak ekleyin. Zaten bir tahmincinin alıp komple şablonunu oynamanız, nasıl diyeyim size, e, bazen kendi bildiğinize de ihanet etmek oluyor. Sadece karşınızdakinden beklemiş oluyorsunuz. E, bu benim acemilik <laughs> dönemlerimde de böyleydi. Ben de oynarken bazı tahminci abilerime, büyüklerime bakarken ya ben de yarışı şöyle koşayım falan bir şeyler ekleme derdindeydim. Her zaman bir fikriniz olursa birazcık fikir yürütürseniz benim göremediğimi görebilirsiniz. Bu yüzden mutlak kendi tuttuğunuz safkanları da ekleyin kuponlarınıza. Tabii ki bütçeleriniz dahilinde. Bir sonraki koşuya geldiğimizde kısa vade altı, iki yaşlı dişi İngiliz, dişi İngilizlere ait bir mücadele olacak. dokuz safkan kayıtlı.
Ben burada bir ismi çok önde tutmakla beraber iki tane rakibini önereceğim. Ee, sebeplerini anlatalım. Bir numaralı Redemensi. Ayağına çok seri bir isim. Şimdi Bursa'nın pistini düşünüyorsun. Tamam, evet, İstanbul ve Ankara yaptı. Tamamen aksine ters bir piste geliyor. Şimdi İstanbul ve Ankara aynı düzende bir pist. Fakat e, Bursa ona nazaran ters pist. Alışılageldiğin dışında bir pist. Eğer pisti yadırgamazsa ben bir numaralı Redemensi'nin eşkalce'de çok erkeğe benzeyen bir yapısı var. Önde gidip kuracağı, kuracağı tempoyla ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Fakat bölgede beğendiğim e, jokey kardeşlerimizden Tugay Alıcı idaresindeki üç numaralı Yeşil Işık en ciddi rakibi olur ki e, birincilikler serisini henüz bozmadı. Daim olsun kardeşimiz de çok çalışkan. iki numaralı After Down e, Barış Kurdu idaresinde diğer bir rakip olur. Yani ben yarışı şöyle böldüm. bir numaralı Redemensi eğer ters pisti yadırgamazsa önde beyaz bayrak aynı yarışı yapar. Yani bayrak indi, ön tarafa gitti ve sonrasında artık olacakları siz düşünün. Yani çünkü çok seri de bir pist. Safkan da ayağına seri bir Eprov temsilcisi. E şimdi şartlar böyleyken e, tek yazmak düşüyor aslında ama üç numaralı Yeşil Işık pisti çok iyi tanıyor. After Down da keza öyle. Ben bu üç ismi çok ayıramadım aslında. bir numaralı Redemensi dediğim şartlar altında tek yazılabilir küçük kuponlarda. üç ve iki de rakipleri. Şimdi geldik yedinci koşuya. A iki sınıfında bir koşu. bin sekiz yüz metre üç yukarı İngilizlerin koşusu. Yeşil Bursa koşusu. beş safkan kayıtlı fakat yarın burası dört safkan koşacak. Sebebine gelecek olursak bugün açıklanan diskalif listesinde iki numaralı Celal Baba'nın diskalif olduğu söylendi, açıklandı. E, deklare edildi yani öyle söyleyeyim. Yarın e, kuvvetle muhtemel ilgilileri yatırması için sanırım birkaç gün sürenin geçmesi gerekiyor. Kuvvetle muhtemel yarın iki numaralı Celal Baba koşmayacaktır. Resmi bir bilgi olmamakla beraber mutlaka siteyi kontrol edin. Bunun altını çizeyim. Çünkü geçtiğimiz günde sosyal medyada bir sıkıntı çıktı. Kocaeli'nin son ayağında çıkacak bir atla ilgili salı günü. Bundan dolayı ben bunu korkarak söylüyorum. Çünkü şimdi ben çıkar derim. Yarışın son dakikasına kadar e, ilgililer çıkartmaz. Yani komiserler kurulu. O zaman ben size karşı yalancı çıkmış olurum. Mutlaka T J K'nın resmi sitesinde kontrollerinizi yapın. Oyunlarınızı yapmadan önce tutanlar için söylüyorum bunu. Ben zaten şans vereceğim bir isim değildi burada koşsa da. Ama mutlaka yarın e, resmi siteyi kontrol edin. Şimdi yarışa gelecek olursak dört safkan koşacak. Şimdi bayrak iner inmez ön tarafa bir numaralı Angels Boy göreceğiz Mustafa Çiçek idaresinde. Peki yarış nasıl olacak dersek, Yani senenin baş atı artık. Grup bir anafartaları kazandı, gitti Ankara'da kazandı, her yerde kazanıyor. Değerli büyüğüm Emin abi, antrenör Emin Tokçalar, Kuzey Yağmuru'ndan bahsediyorum. Ee, yarın koşuyu kazanan taraf olacaktır. Ola ki bir e, ters durumda en ciddi rakibinin ben önde boş kalacak olan bir numaralı Angels Boy olacağını düşünüyorum. E, Grey Ocean bekliyor. Victor Wolf aynı şekilde çok e, ayağına seri bir isim değil. Daha böyle üstündekinden bekleyen bir isim. E, ondan dolayı ben yarın e, birazcık aslında ufak bütçeli e, bahislerde de, ikili bahislerde de özellikle beş bir bir beş kombine de oynayabilirsiniz nasıl tutuyorsanız. Ama ben beş numaralı Kuzey Yağmuru'nun kazanacağını, bir numaralı Angels Boy'un da ikincilikle yetineceğini düşünüyorum ama ön tarafta Angels Boy istediği tempoyu bulursa arkadan gelen rakibine cevap da verebilir. Burada ayrımı ve seçimi yapmayı size bırakıyorum. Bütçeniz dahilinde tek de yazabilirsiniz. Yanına rakibini de yazabilirsiniz. Tercih sizin. Şimdi bölünen meydanın diğer ayağına, aynı zamanda ikinci altında beşinci ayağına geldik. Birazcık bugün uzun tuttuk ama ya gerçekten şimdi bazı arkadaşlar diyor ki çok uzatıyorsun. Ya abim, kardeşim, dostum, her neysen, her ne şekilde hitap edilmek isteniyorsan. Ben bu yarışları bu şekilde anlatmadıktan sonra burada yaptığım işi yarım yapmış olarak hissediyorum. Çünkü yarışı kafanda koşmak, bir yandan size yardımcı olabilmek. Örnekse bugünkü Chance of Meloş yarışı. Şimdi Safkan yüzde dörtlük bir A G F'si vardı. E ben iki at önerdim, ikili bitirdi. İkiliye bakıyorsun doksan lira verdi. E şimdi ben onu detaylıca anlatmazsam, nasıl olduğunu anlatmazsam o zaman şu iş şuna dönüyor. Ya numaraları verelim de geçelim, iş ona geliyor. Bir önceki yarışında numarasal sıralaması beş banko, rakip bir dedim ben. beş bir olarak yazabilirsiniz. sekizinci koşuda şimdi bir numaralı ben Akropolis, bir gülen gül yavrusu. Kumun çok kalite kısrağıydı. Ben yarın bu ismin yüz sekiz gün araya rağmen ben bir numaralı Akropolis'in Mehmet Akyavuz idaresinde yarışı kazanmasını bekliyorum. E, şayet aradan etkilenirse, üç aylık aradan etkilenirse neler olur? Ekürlerden beş numaralı Father Pearl, dokuz numaralı Pilverta. E, bu ismin altını özellikle bir çizelim. E, yukarıda bahsettiğimiz bir safkan vardı. Hemen onu da ben size söyleyeyim. Zirkonyum'un anneden kardeşi, Hoslin'in anneden kardeşi. Mesafeler uzadıkça çok daha iyi koşacak. Fakat e, pisti sevmesi, e, rakiplerin uygunluğu dolayısıyla ben yazıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Çünkü biraz gerilerde kalıp üzerindekinden bekleyen bir isim. Ama yarın ben yine kuponlarda bulunması tarafıyım. Bunu söyleyeyim. Daha sonrasında e, sekiz numaralı Güneş'i gördüm. Bir Lionheart temsilcisi.
İlk koştuğu kumunda bir yirmi beş yapmış bin üç yüzde. bir iki saniyede kendini geliştirse mesafede uzadı. Ee, belki lehine olabilir. Ee, ben Lionheart temsilcilerinin asla es geçmem e, kum pistte. Ne olursa olsun. Çok, anca çok kötü olması lazım ki bu birazcık gelişime açık gördüğüm bir safkan. Ee, elli beş kilo Mahsun Turan mutlak söz sahibi olabilir ve son yarışında bahsettiğim bir isim vardı. Ee, o gün için e, ekibinin bize hazır olmadığını ve sadece o safkan için binmek için bize e, çok şans tanımadılar. Ben de o gün buradan iletmiştim. Ee, birazcık özel bir bilgiydi ama aslında ekürünün de <laughs> deşifre etmiş olabiliriz şimdi. Belki de kızabilirler. Aramızda çok iyi. Barış Durdağ ekürüsünden bahsediyorum. Ee, altı numaralı İzmir çocuğu yarın e, geçen yarışına nazaran ben biraz daha hazır olduğunu düşünüyorum. Biraz daha işleri de güzel. yirmi sekiz günlük bir ara da var. Yarın kazanabilecek kıvama gelmiş. Mustafa Çiçek de binmiş üstüne. Ben yarın yazılsın diyorum. Özetleyecek olursak bir numaralı Akropolis ben kazanmasını bekliyorum. beş numaralı Father Pearl, dokuz numaralı Filiberta, sekiz numaralı Güneş'i gördüm, Güneş'i gördüm ve altı numaralı e, İzmir çocuğu diyerek ben burayı geçtim. Şimdi günün son koşusuna ve zor koşulardan birine geldik. Aslında benim nazarımda ikiye bölünmüş bir koşu yine. Nasıl ikiye bölünmüş? Son yapmış olduğu yarışın tekrarını yaparsa iki numaralı Juliana'yı burada rakiplerinin geçmesi çok zor. Onu söyleyeyim. Ee, son yarışındaki koştuğu grupla buranın hiç alakası yok. Ee, Tomirisler bilmem neler. Yani hani son yarışını açıp bakarsanız o yarışındaki, hatta ben sizin için söyleyeyim şimdi. Ee, bir otuz bir ile bitiyor yarış. Şimdi önde Queen of Proti kazanıyor. Arkasında Tomiris, Juliana, Daniel Astwater, Körebe. Sensiz olmaz. Yani şimdi çok kalite isim bunlar. Queen of Proti burada koşsa bir sıfır beş koşar sanırım. O gün ikinciliği at başı olarak paylaştılar Tomiris'le. Ben yarın en şanslı isim olarak görüyorum. yüz metrede kısaldı mesafe tam lehine. iki numaralı e, Juliana benim alternatif bankom. Kazanamaz derseniz şayet çarşının karışacağına inandığım için ben e, yaklaşık beş tane rakip önereceğim. Çünkü ben <laughs> ben de böyle arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Ya tuttuğun atın bir tane rakibi olur. Hayır arkadaşım, ben <laughs> çok tutuyorsam bir atı bir tane rakibi olmaz. Yani çok geçilmez olur benim için. E, o noktada da çok rakibinin olduğuna inanırım ben. Çünkü o gelmezse çarşının karışacağına inanırım ve her ihtimale e, açık bir koşu olarak e, geliyor aklıma direkt benim. O hale geliyor yani bende koşu. Son yarışını çok beğendiğim on bir numaralı World First Dilbağ ilavesiyle çok iyi koştu. Yarın elli iki kilo Nevzat Avcı e, idaresinde çok iyi koşar. Not alın, mutlak yazılsın. bir numaralı Filibelli ağır kilosuna bakmayın. Bu mesafeleri çok iyi koşar. yedi numaralı Baycanko bir Luxor temsilcisi, en son kazandığında meydandan çıktı ama yetmiş lira ganyandan çıktı. Sercan da atı çok iyi tanıyor. Dikkat.
on numaralı Cape Town ve üç numaralı mister Point'ten de bahsedelim. Ve burada e, sekiz numaralı Ekodayı da var. E, bu at içinde ceza ödendiğini biliyorum. E, diskalif olmuştu. Yazmak isteyenler yazabilir. Ben e, yarın çok şans vermesem de yine yazabilirsiniz. Özetleyecek olursak iki numaralı Juliana çok ama çok önde. Rakipler on bir, bir, yedi, on, üç. Yazmak isteyenlere de sekiz numaralı Ekoday'ı ek, ek olarak, ilave olarak e, söyleyelim. E, beni bu vakte kadar, yani yirmi iki dakikanızı ayırıp beni izliyorsanız e, ve izlettirip beğeniyorsanız hepinize teşekkür ederim. E, umarım sizlere faydalı olabilirim. Yarın e, İstanbul bültenimiz WhatsApp grubumuzda olacak. Daha önce de belirttiğimiz gibi. üç aylık yüz lira gibi bir e, ücretimiz var. Dostlarımıza faydalı olmaya çalışıyoruz. Sesli mesajlarla özellikle. Desteklerinizle çok iyi noktaya geldi kanalımız. Desteklerinizi esirgemediğiniz için hepinize minnettarım. Çok teşekkür ederim. Ee, beğenip yorumlar yaparsanız, bizi üst sıralara taşırsanız, ne kadar çok beğeni ve yorum alırsak o kadar çok üstlere gidiyor ve görünürlüğümüz artıyor. Bilinirliğimiz artıyor. Bu noktada da az kaldı reklamlarımızın açılmasına. Onay bekliyoruz. O noktada burada yapmış olduğumuz emeklere karşılık çok böyle ya sana karşı mahcup oluyoruz, emeğini teslim etmek istiyoruz diyen dostlarımız varsa şayet geldiğinde reklamları izlerlerse, işte daha çok tıklanma için e, sosyal mecralarda bizi paylaşırlarsa ben çok sevinirim. Sanırım e, şu ana kadar yapmış olduğumuz videoların içinde en akıcısı ve en hızlısı, daha da uzun oldu. Hepinize sevgiler, selamlar. E, şans yanınızda olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.